Hi, we just came to Bakırköy to Doctor Nihat Dik, and now we will see what he can do.
Evet, bugün Sofya ile beraberiz. Bakalım Sofya'ya neler yapacağız. Tabii ki her şeyden önce e, Sofya'nın fotoğraflarını çekeceğiz. Welcome Sofya.
Welcome, thank you.
Yes. Evet, önce Sofya'nın bu şekilde gördüğünüz üzere bir fotoğraflarını çekiyoruz. Çünkü bütün işlerimiz bittikten sonra Sofya'nın bir de sonraki fotoğraflarını çekeceğiz. Evet, öncelikle Sofya'nın yüzüne neler yapacağız? Bunun bir tasarımını yapmamız gerekiyor her zamanki gibi ve hemen yapıyoruz. Evet, baktığımız zaman Sofya'nın yüzüne bu kaşının hafif yukarıda olduğunu, bu kaşının aşağıda olduğunu görüyoruz. Onun için bu kaş iki kuvvet yukarıya kalkması gerekirken bu kaş bir kuvvet yukarıya kalkması gerekiyor. Sofya. Evet, bu noktaları görüyorsunuz. Çatılma çizgileri, öğretmen çizgileri de diyoruz buna. O noktaları da istemiyoruz. Yes, Sofya. Up. Evet, e, ilk gün size e, botoks göstereceğim. Çünkü burada asimetrik bir e, botoks yapacağız. E, sağ kaşını e, kaldırıp sol kaşını daha az kaldıracağız. E, ve alındaki çizgiler rutin olarak zaten yapılacak. E, ikinci gün size göstereceğim şey, e, baktığınız zaman göz altındaki çöküklüklerle ilgili olacak. Bu bölgeler e, ışık dolgusuyla doldurulacak. Üçüncü güne geldiğimizde e, dudaklarının çok çok güzel olması ve büyük olmasına rağmen Sofya dudaklarını daha da büyük istiyor. E, ne yapacağız? Tekrar biraz daha dudak yapacağız ve birazcık da alt tarafa e, orantılamak gerekecek. Bu üçüncü gün. Peki dördüncü gün ne yapacağız? Dördüncü günde e, Sofya'nın e, küçük olan e, göğüslerine yine ameliyatsız ve narkozsuz dolgu yapacağız. E, biliyorsunuz bu dolguyu e, geçen haftadan e, hep perşembe günlerine denk geliyor. E, güzel, yani birkaç numara daha büyük bir e, göğsümüz olacak. Hem de ne kadar zaman içerisinde ya, tahminen e, on beş yirmi dakikalık bir uygulamayla Sofya'nın göğüslerini büyüteceğiz. Neyle? Ameliyatsız, narkozsuz dolgu tekniğiyle. Evet, ne diyorsunuz? Başlayalım mı? Başlayalım. Are you ready?
Yes.
Yes. Sit down.
Güzel oldu. Ve şimdi botoksa başlıyoruz. Peki botoks neydi hatırlıyor muyuz? Ee, botoks, botulinum toksin laboratuvarda üretilmiş e, çizgili kasların kasılmasını engelleyen, yani mimik kaslarını kısmen e, gerileten, e, yüz ifadesini bozmadan da yapılabilen mikro botoks tekniğini göstereceğim size şimdi. Ne olacak bunda? Mikro botoksta şu olacak: kırışıklar gidecek, duygular kalacak. Evet. Botoksun e, etki yerlerine baktığınız zaman botoks, saç botoksu, saç çıkartan botoks olarak e, yapılabiliyor. Migren botoksu olarak yapılabiliyor. Diş sıkma botoksu olarak yapılabiliyor. Kozmetik botoks olarak yapılabiliyor. E, bunun haricinde indiğiniz zaman, baktığınız zaman burun kaldırma botoksu yapabiliyoruz. Boyun botoksu yapıyoruz. Terleme botoksu yapıyoruz. Yani hemen hemen e, baktığınız zaman estetikte her alanda, her yerde botoksu görmek mümkün. Şimdi de kaşlarımızı dengelemek için botoks yapacağız. Çünkü niye? Sol kaş yukarıda, sağ kaş aşağıda olan bir e, şu an konuğumuz var elimizin altında ve e, bu konuğumuz Sofya. Sofya'nın şimdi kaşlarını nasıl dengeleyeceğiz? İzleyelim. Evet, botoks yapıldığı kasın e, inceliğine veya kalınlığına, volümüne göre e, kalıcılığı e, şey yapar, belirler. İnce bir kasa yaptıysanız, zayıf bir kasa yaptıysanız bir yıla kadar kalıcılığı vardır. Ama çok çok kuvvetli bir kasa yaptıysanız üç aya kadar kalıcılığı olabilir. E, ama genelde ortalama botoks dört altı ay arasında kalır ki kozmetik olarak, yani estetik amaçlı yapıldığı zaman. Botoksta kaş kaldırmak için e, kaşın üstüne yapıldığını herkes düşünür. Halbuki oysa e, kaşı kaldırmak için alt taraflardaki kası gevşetmek gerekir. Yani şuraya yaptığınız botoks bu kası gevşettiği için kaş bu yönde hareket eder. Onun için buraya az botoks yaptık, buraya çok botoks yaptık. Yani buradaki kası daha çok gevşettiğim için şimdi burası daha çok kalkacak. Böylece o zaman Sofya'nın istediği olacak. Evet, herkese günaydın. Bugün dudak dolgusu yapacağız Sofya'ya. Ee, dudakları çok büyük olduğunu söylemiştim ama bazı yerlerinde düzensizlik var. Biraz aslında onları düzelteceğiz. Ee, yine de e, yani bana kalsa, o çok ısrar ettiği için e, yapacağım dudaklarına dolguyu. Bana kalsa ben yine de dudak dolgusu yapmazdım ona. Bunu da tekrar belirteyim. Hani bu kadar böyle dudağı da adam gitti e, dolgu yaptı demeyin. Tamam mı? Normal şartlarda yapmam. Evet, önce ne yapıyoruz? O bölgeyi steril ediyoruz. Steril ettikten sonra Evet, biz dudak dolgumuzu yapmaya başladık. Dudak dolgusu yaklaşık dokuz ay on iki ay kadar dudakta kalır. Diğer dolgulardan onu ayıran özellik dudak için özel tasarlanmış olmasıdır. Kanülle ya da iğneyle yapılabilir. Ama Sofya sırf hacim, volüm istediği için iğneyle yapıyorum. Dudak kontürü falan çalışırken de e, yani iğneyle değil onu kanülle yapıyorum. Daha güzel oluyor. Her dudağa göre değişik malzeme kullanmak lazım. Hep aynı markayı kullanmamak lazım. Ve e, dudaklar farklılaştıkça iğne, kanül değişebilmekte. Onun için elinizin altında bütün malzemelerin olması lazım ki e, her gelen e, kişide aynı marka, aynı dolgu, aynı e, yöntem kullanmamalısınız. Çünkü dudağın şekline göre yöntem ve markaların değişmesi lazım. Tam olarak ne yapıyoruz? Yaptığımız şey şu, Sofya daha önceden bir dolgu yaptırmış dudaklarını ama o biraz düzensiz ve kötü yapılmış bir dolguydu. Aslında biraz amacımız da Sofya'nın bu kadar büyük dudaklarına dolgu yapmamı kabul etmemdeki amaç onun daha önceden yaptırmış olduğu kötü dolguyu biraz düzeltmek, asimetrileri tekrardan simetrik hale getirmek, onu biraz daha mutlu edebilmek maksadıyla bu dolguyu yaptım. Umarım sonunda mutlu olacağız.
Evet. Dudak dolgusu da diğer dolgular gibi yine hyaluronik asit. Ee, özellikle şu an benim yaptığım öyle. E, volüm kazandırmak veya kontur yapmak için e, bunları e, kullanıyoruz. Ama ben dudak kenarlarına kontur e, yaparken e, örümcek ağ ipliklerinden de faydalanıyorum. E, bu dolgu hyaluronik asit olunca e, diğer e, mesela gözaltı ışığı dolgusundan bir kademe daha kalın bir dolgu ama burun dudak çizgisinden de daha ince bir dolgu. Sırf dudak için üretilmiş özel bir dolgu bu. E, şimdi birazdan yine masaj yaparak dudağına yerleştireceğiz e, ve dudakları çok çok daha güzel olacak. E, bakalım ondan sonra yine her zamanki gibi Sofya'ya aynasını vereceğim. Ayna ayna, güzel ayna. Söyle bakayım Sofya güzel mi değil mi diyeceğiz. Evet, ne yapıyoruz? Ee, bugünlük de bu işlemin sonuna geldik. Bugünkü programımız da burada bitmek üzere ama bitirmeden önce ne yapacağız? Ayna ayna güzel ayna, Sofya'nın dudakları güzel mi değil mi diye bakacağız. Evet, Sofya dudaklarına bakıyor. Bakalım şöyle. Wow! <laughs> Aynen, aynen wow oldu. Çünkü gerçekten e, onun istediklerinden daha güzel bir dudak yaptık ona. E, çok mutlu şu an. Bütün Türkiye'ye merhaba. Yine biz e, bugün biliyorsunuz e, meme büyütme yapacaktık. Narkozsuz ve ameliyatsız. Ve onun için e, Sofya yine burada. Ve Sofya biraz heyecanlı galiba bugün. Çünkü e, tehlikeli mi, acıyacak mı e, deyip e, biraz da gördüğünüz üzere yüzünde endişe var. Ama tahminen on beş yirmi dakika sonra yüzündeki endişe tamamen heyecana ve mutluluğa dönüşecek. Hadi izleyelim, görelim bakayım. Ama her şeyden önce şunu da söyleyeyim size. E, bu yapacağımız e, yine e, meme dolgusu e, elli cc bir e, göğüse, elli cc diğer e, göğüse e, dolgu yapacağız. E, bu dolgu bence ona yeterli gelir. O çok daha büyüğünü istiyor ama bence şimdilik bu kadarıyla idare etse iyi olacak. E, çünkü görünce çok çok şaşıracak. Hadi yapalım, sonrasını artık finalde görürsünüz. Evet, meme dolgusu hidrofilik jelden e, oluşur. yüz mililitrelik böyle kutularda olur. Biz e, burada elli mililitre, elli mililitre dağıtıyoruz ama e, tabii ki Sofya'nın e, göğüslerine elli elli yapmayacağız. Çünkü solla sağ arasında biraz fark var. Onun için e, sağ göğsüne e, yaklaşık altmış mililitre e, kullanıyorken sol göğsüne kırk mililitre kullanıp o asimetriyi de düzelteceğiz. E, tahmini olarak kalış süresi beş yıl. beş yıl boyunca Sofya e, gayet güzel göğüslerle dolaşacak. E, Şeyine baktığınız zaman, avantajlarına başka baktığınız zaman e, tabii ki çok çok büyük volümlerde e, koymuyoruz. E, bu hidrofilik jel yani meme dolgusunun özelliği çok küçük göğüslerde göğüsü bir miktar büyütebilmek amaçlı olarak kullanılır. Ama sarkan göğüslerde veya çok çok büyük hacimli göğüsler isteniliyorsa bunun için plastik cerrahımızla görüştürmemiz gerekiyor. Plastik cerrahımız ona e, kısa bir e, narkozla e, protez e, takar ama bu yaşlarda, hele ki yirmi beş, otuz, otuz beşli yaşlarda küçük göğüslerden sıkıntı duyuluyorsa bunun için e, göğüs dolgusu yani hidrofilik jelden e, bahsetmek tam da yerinde olur. O zaman başlayalım. Çünkü on beş e, dakika dahi süreceğini zannetmiyorum ama on dakika sonra e, Sofya'nın o hayalindeki göğüsler olacak mı olmayacak mı yüz ifadesinden zaten birazdan anlayacağız. Evet, bugün e, günlerden Perşembe ve e, söylediğimiz gibi meme dolgumuzu da yaptık ve bitirdik. E, meme dolgumuz çok çok güzel oldu. Az önce Sofya'nın ağzı kulaklarındaydı gene. E, ama şimdi bir de siz görün ağzını kulaklarında diye ben ona yine ayna vereceğim.
Wow. It's wonderful, it's perfect.
Breast.
And breast especially, I feel like a new person because I <laughs> never had big breast in my life, and this is the first time, and first it's, it, it hurt a little bit, but after that I felt strange because I'm not used to them, but I think I will get used to, because you get used to everything that is nice. So thank you, doctor.
Evet. E, yeni göğüsleri ve yeni yüzü e, hayırlı olsun diyoruz Sofya'ya. E, ve Sofya artık beş yıl boyunca güzel göğüslerle dolaşacak. Şimdiden zaten e, çok çok mutlu. E, bir de finalde göreceğiz Sofya'yı. Bakalım siz beğenecek misiniz? Meme dolgusu gördüğünüz gibi çok kolay. Uygulanması onar dakika her bir meme için sürüyor ee, ve sonuç çok çok e, mutlu. Sofya'nın mutluluğunu gördünüz az önce. Ancak bazı durumlarda uygulanmaz. Nedir? Otoimmün hastalığı olanlarda uygulanmaz. Koagülopatisi olan, yani kanama pıhtılaşma bozukluğu olan kişilerde uygulanmaz. on sekiz yaşın altındaysanız uygulanmaz. Hamileyseniz uygulanmaz. Emzirme dönemindeyseniz yine uygulanmaz. Bu dönemlerin ve bu süreçlerin dışındaki kişilerde güvenle uygulanabilir. Ama memeniz çok çok sarkmışsa veya göğsünüz çok dikleştirmek istiyorsanız veya çok hacmini büyütmek istiyorsanız o zaman bu hidrofilik jel yani meme dolgusu yerine bir plastik cerrahın protez yapmasında fayda var diyoruz. Ee, tabii ki yani e, göğüs Bir kadının kendini kadın hissetmesi için gerekli olan bir organ ve bir e, parça. Bir kadının kendini psikolojik olarak iyi hissedebilmesi için yapıyoruz biz göğüs büyütme veya göğüs dolgusunu veya göğüs protezini. Çünkü kadını kadın yapan biraz göğüsleri ve biraz saçları. Ee, yani psikolojik mutluluk, aynada baktığınızda kendinizi güzel görebilmek, başkası için değil, kendiniz için yaptırmanız gerekiyorsa yaptırın. Ee, eğer bu göğüs dolgusunu veya göğüs protezini yaptırdıktan sonra mutlu olacaksanız biz tabii ki bunu zevkle yaparız. Ee, amacımız tamamen sizin mutluluğunuz. Mutlu kalın diyoruz.
Evet, Sofia'nın küçük küçük dokunuşlarla büyük değişim serüvenini izledik. Şimdi de kendisini davet edeceğiz.
Evet, bir sonunda finale geldik ve neler olmuş stüdyomuzda bir bakalım.
Bir görelim.
Okay. Could you please come, Sophia?
Oo diyoruz.
<laughs> Bravo.
Ben
Bir alkış koy. Hello, welcome. Could you please come here?
Hello, thank you.
Yes.
Hello, thank you.
Hello, welcome.
Hello.
Ben bırakıyorum bu işi.
Hello, doctor.
Ben istemem stüdyomda benden güzel kadın. Değişim köşesi yüzünden beni artık vallahi
Boyunu uzatmışlar Hilal değişimde.
öyle olmuş galiba. Bu
Evet, kesinlikle e,
Boyunu uzatmış.
boy pos varsa.
topuklu ayakkabılardan oldu hep.
Bunları giymeyeydin iyiydi. <laughs> Can you understand me? No?
A little bit.
Little bit. Peki. Türkçesi çok fazla yok.
Yalnız benden de uzun. Yani öyle hocam neler uzattınız ya, neler yaptınız.
Benden bile uzun Ali.
Maşallah.
Hocam boyla ilgili bir şey yapıyor musunuz?
Yani ne diyorsun baksana.
Onu da öğreneyim ben de.
Yok, topuklu ayakkabı giydiriyoruz hep.
Topuklu ayakkabı gidiyoruz.
Boyla
Topuklu ayakkabı giy.
Evet peki.
Neyse boyla ilgili henüz bir şey yapılmıyormuş.
ilgili onu yapıyoruz.
İzleyicilerimiz izledi. Aslında çok güzel bir hanımefendi ama siz burada bir kere de stüdyomuzda üstünden yani böyle gösterebilir misiniz? Neler yaptınız?
Evet.
Ufak ufak dokunuşlar nerelere gerek vardı? Biraz sizin bakış açınızdan alalım.
Evet, kaşları biraz düşüktü. Kaşları düşük olduğu o da bana e, söylemişti Sofya. E, onun için biraz kaşlarını e, şey yaptık, yükselttik ve alnında bazı çizgileri vardı.
Hı hı.
Onlar için tabii ki bot, to, toksin uygulaması yaptık ve botoks e, uyguladık.
Evet.
Göz altlarında biraz e, çökmeler vardı.
Tam onu soracaktım. Burada bir ışık dolgusu var mı?
Evet, ışık dolgusu var.
Çünkü hani where are you from?
Serbia.
Serbia, e, Sırbistanlıymış. Hani özellikle oralıların biraz göz altlarında bir morluk, hani e, Kuzey Avrupalılardan bahsediyorum.
Oluyor. Oluyor. Kuzey Avrupalarda oluyor.
Bir morluk sıkıntısı oluyor.
Sırbistan o kadar da olmasa, Orta Avrupa olsa da e, onun da öyle bir problemi vardı.
Evet.
Onun için gözaltı ışık dolgusu yaptık Sofya'ya bu bölgelere.
Evet.
Ve e, nazolabial dediğimiz burun dudak çizgisi e, çok belirgindi. Ondan da bir rahatsızlığı vardı. E, yani bakıyorsunuz tamam çok güzel, hiçbir şeye gerek yok ama Sofya'ya sorduğunuz zaman Sofya şu kadar bir e, şey anlatıyor.
Ya sonuçta kendinden memnun olmadığı noktaları size
Evet.
Evet, kendinden memnun olmadığı noktaları bana söyledi.
belirtecektir.
Ben onları e, şeye, icraata dön, dö, dönüştürdüm. Nazolabialleri çok bel, belirgindi, çok kırıktı.
Yani şu dudakların yanındaki sizin bahsettiğiniz çizgiler.
Evet, oralara hyaluron yani e, dermal filler, dolgu şey yaptık, e, koyduk. E, daha sonra dudakları çok çok güzeldi. Çok da e, Şey e, söyledi bana, ya onları yapalım dedim. Bu kadar dudağa ben hiç dolgu e, yapmak istemem. E, çünkü zaten dudakların çok güzel. Nem olsun, biraz daha belirginleşsin kenarları.
Ha.
Hacmi biraz daha görünsün.
Yani aslında dudak konturu yaptık biz ona. Dudak konturu ve birazcık da nem. Yani yapalım, edelim ama kimse de çok fazla bir şey anlamasın şeklinde hani gelirler ya
Anlamasın. Evet.
Evet.
Ali'cim. Aynen ondan yaptım ve bunların hiçbirini de iğne kullanmadım ve onun için de morarmadı.
Nasıl?
Evet.
Nasıl?
Özel bir tekniği var Nihat Hoca'nın.
İğnesiz özel bir tekniğim var benim.
Kanüllerle uzaktan uzaktan böyle bir no- bütün noktalara değil.
Ee, Ali biliyor.
Bir, bir tekniktir neticede. Siz anlatın isterseniz.
Bir, bir noktadan e, deriyi iğneyle az bir şey deliyoruz. Ondan sonra yüzün her tarafındaki dolguyu o noktadan bir kılavuz, evet bir kılavuzla girip her yerden e, dolgularımı yapıyorum, çıkıyorum.
Tek noktadan.
Hiç morluk da yapmıyorum. E, hemen de böyle e, yarım saat önce yapıp yarım saat sonra da böyle biblo gibi çıkartıp e, ekranda e, gösterebiliyorum.
Evet. Çok güzel. Ve peki ben botoksa biraz...
Ben yine de soracağım.
<laughs>
Was there any bruises on your face after after the
Well, well, no, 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 there wasn't really anything. Everything went so well, even better than I expected, and uh, my recovery was very short, actually.
Okay.
Çok kısa zamanda kendini toparladığını, yüzünde herhangi bir morluk olmadığını, hatta beklediğimden de çok daha e, iyi sonuçlar aldığımı e, söylüyorum diyor ve hani gerçekten teşekkür ediyorum.
Bir de acıyı sormak lazım.
Evet. Asıl,
Was it painful?
Oh, well, the, this face part wasn't painful, but the after part was very painful.
Evet, peki yüz, yüz e, acı acı yoktu yüzde ama başka bir yerde acı var dedi de biz şimdi yüzden bahsettik.
Olmadı ama diğer yüzden bahsedelim.
Yüzde başka bir e, işlem var mı yoksa geçelim mi?
Şimdi botoksa ben bir şey yapmak istiyorum. Çok doğal duruyor. Yani öncelikle could you do this, make your eyebrows up?
evet.
Yani
I can a little bit, but not too much anymore, <laughs> but I can.
yeah, this is the best part.
Kaşları kaldırır mısın dedi.
Şunu demeye çalışıyoruz aslında.
Çok kaldıramıyorum ama dedi.
Yani kaşlar oynuyor ama çizgiler yok artık.
Ona mikro botoks tekniği deniyor. Mikro botoks yaptığınız zaman natürel botoks diye hani vardır ya Datça köylüsün natürel doğal. <laughs> Biz natürel doğal botoks yaptık. İşte natürel doğal botoks yapınca çizgiler gidiyor, mimikler kalıyor.
Evet. O da biraz bu arayı açıyor. Göz altını açıyor ve kaşlarda bir yükselme oluyor.
Aynen, aynen. Hem kaşları biraz kaldırıyor, çizgiler gidiyor ama mimikleriniz kalıyor. Yani spiker botoksu.
Spiker botoksu, evet.
Spiker botoks. Evet.
Spiker botoksu.
Peki e, yüzle ilgili uygulamaları bitirdik sanıyorum.
Aynen. Evet.
Başka nereye ne yaptınız diye merak ediyorum
Başka bir şeyler yapıldı.
Nereye ne yaptık?
gerçekten.
Seyirci görüyor zaten öncesi sonrası, eğer dikkat ederlerse e, ameliyatsız bir şekilde e, Sofya'nın göğüslerini büyüttüğümüzü herkes şu an izliyor.
İzliyor.
Evet.
Çünkü e, ona ameliyatsız bir teknikle göğüs dolgusu yaptık. E, narkoz vermedik. Tamamen e, oraya dolgu enjekte ettik. E, dolgu enjeksiyonundan hemen sonra da e, işte birkaç gün oldu buradayız.
Buradayız. Evet. Peki bu işlemi biraz anlatalım izleyicilerimize isterseniz. Bu da bir dolgu aslında. Çünkü bize çok sorular soruyor böyle. Bir dolgu, yani bir silikon değil, bir ameliyat değil. Faydalarından siz bahsedin.
Anestezi altında yapılmıyor.
Evet, e, bu burun dudaklarını, e, burnunuzun kenarına ya da dudaklarınızda da ya da göz altına koyduğumuz e, dolgunun değişik bir e, versiyonu e, Çek Cumhuriyeti'nde üretiliyor. Ona e, çok yakın. E, oradan gelen bir dolgu Türkiye'ye, e, Çek Cumhuriyeti e, üretimli.
Ee, yine suyu seven hidrofilik bir özelliği var ve koyduktan sonra o bölgede hasta kişi bol bol su içince o da şişmeye başlıyor ve hep öyle kalıyor. Yaklaşık beş yıl kadar e, orada kalıyor.
Tam onu diyecektim hocam, sönmesin sonra diye.
Yok, beş yıl kadar.
Evet, yani bir yıl kalıcılığı olsa belki uğraşılmaz ama
Evet, beş yıl e, koyduğunuz yerde kalıyor. Tek göğüs mü yapıyoruz bununla? Hayır. E, bacak düzeltme yapıyoruz. Bacak hani bazen Skoda oluyor ya, Skoda bacak deriz.
Evet.
çarp.
Ha, ha, çarpık bacak.
Yani çarpık bacak.
O çarpık bacağın iç taraflarına da koyabiliyorsunuz dolgudan. O zaman düz bacak oluyor.
Ha, çok güzel.
O popo, kalça yükseltme, popo düzeltme yapabiliyorsunuz.
Evet. Yani büyük hacimde vücutta şekillendirilmek istenen yerlerde yapılabiliyor.
Onun haricinde büyük hacimde dolgu gerektiren yerler. Diz ve dirseklerde kullanabiliyorsunuz. Tabii en çok kullandığımız yer göğüsler. Hangi göğüslerde kullanıyoruz bu e, dolguyu biz? E, geniş hacimli dolguyu. Küçük göğüslerde, çok aşırı sarkmış göğüslerde değil.
Olmuyor.
Aman ha, yanlış anlamayalım. Küçük göğüsleri büyütmek için e, bu dolgu birebir. Eğer kişi ameliyatta istemiyorsa, biliyorsunuz ki biz plastik cerrahi de yapıyoruz.
İstemiyorsun.
Ben söyledim Sofya, gel sana dedim şey yapalım.
Silikon.
E, silikon yapalım, e, çok güzel olur. Hayır, kesinlikle ameliyat istemiyorum dedi. Ameliyatsız bana ne yaparsan, e, hemen aklıma o geldi. Baktım e, göğüsler de küçük ve uygun, doğru hasta.
Uygun.
E, yaparsak dedik güzel olur. Yaptık, güzel oldu.
Evet, are you happy with your breast?
Evet, kendisine soralım o zaman.
Yes, I'm very happy. It was very nice experience, even though it was very painful in the beginning. But after I got used to pain, and now I'm very happy because it looks so natural and still.
Yeah, and, and the feeling when you touch there, it's not something like inside.
Yes, they feel. It, no, no, no. It's totally natural feeling, and that's why I didn't want to put silicones, because I'm modeling, and for my job I need to look as mu-, as much as natural as I can.
Evet. Natural, yeah.
Evet, bunları Türkçe'ye çevirelim.
Daha çok, daha çok, evet.
Bütün Türkiye anlasın.
E, biraz daha yüze nazaran acılı oldu dedi ama sonuçta bir silikon istemedim ve hani daha doğal bir görüntü istedim ve e, bu tedaviyi tercih ettim, mutluyum dedi.
Şu anda da çok mutluymuş zaten.
Dokunduğun zaman da çok e, normal geldiği için de ayrıca tabii mutluluğu artıyor. O konuda teşekkür ediyoruz efendim. Ellerinize sağlık.
Siz dokunun, biz dokunmayalım.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi ekranda normal mi değil mi?
Şimdi ayıp olma. Ay bakacağım şimdi.
<laughs>
<laughs> Ayıp olmasın.
Merak olur ya böyle dokunmak ister.
Can I touch?
Of course. <laughs>
Oh, it's really normal.
Yes, yes.
It's good. <laughs> Get well soon.
Şu an herhangi bir e, şeyi yok, e, sıkıntısı yok, sancısı yok, ağrısı yok.
Evet.
E, yapılan her şeylerden de çok çok memnunuz. E, güzel oldu, elimize sağlık.
Elinize sağlık.
Evet, elinize sağlık. Büyük değişimin finalinde Sofya'yı da stüdyomuzda ağırladık.
Evet.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you for having me in your show. It was a great experience.
Thank you. Just stay please.
Bir e, beraber selfie çekeriz.
Çekelim.
Çekeriz değil mi? Bu
Medikal Estetik ekibi Nihat Dik'le birlikte küçük küçük dokunuşlar, büyük değişim. İşte büyük değişimin finalinde de Sofya'yı gördük. Bir selfie çekerek programımıza veda edeceğiz.
programımızı bitiriyoruz. O zaman bu haftalık bizden bu kadar diyoruz. Biz selfie'mizle bu işi ölümsüzleştiriyoruz.